Arkadaşlar merhaba. Kupa maçlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an dünyada 7. sıradayım. Sezonun da bitimine 6 gün kadar kaldı. Tekrardan dünyada birinci olmaya çalışacağız. İlk rakibi de bulduk. Riley geldi. Kupası bizden biraz daha düşük. Topçu birliği kullanıyor. Bol şans diyelim. Genelde Beyit deste oynadığı için dikkatli oynamak lazım. Tam değiştirmiş köstebek. Bombacıyı da aslında tam zamanında atmak lazım. Bir tane goblin vurdu ama yerlere vuramadı. Güzel. Hemen bir atağa kalkalım. Köstebek vs Köstebek'te biraz iksirleri kökleyebiliriz çünkü zaten hata gelemez şu anda. Hem de savunduğu kartları neredeyse öldürdük. İyi başladık. Bize zehirlik pozisyon vermesi zaten hataydı. Şöyle bir baskı yapmaya devam edelim. Goblinleri bırakamayız bombacı attım. Hayalet Köstebe'ye karşı daha garanti. Hem de tekrardan şimdi atağa kalkabiliriz. Bomba kulesini dikti. Ana kuleyi açacak. Bu arada goblinler çalışıyor. Büyük hata yaptı. 2006'ya kadar indirdik. Sol taraftan da gidebiliriz. Ki uzatmaları giderse Bayağı avantajlı durumdayız şu an. Tekrardan aynı hata yapabiliriz. Goblinler atar mı bilmiyorum. Şöyle bir deneyelim. Valkür attı. Neyse önemli değil. Bombacı ile savunalım. Çok agresif oynuyor şu an. Şimdi koruyucuya çok fazla bir şey atmak istemiyorum ama tomruğu atmamız lazım. Çok hasar yemeyelim. Oo. Şimdi iksiri çok az. Bomba kulesi gelebilir önüne doğru. Bombacı çalışabilir. Ne yapacak şimdi bombacıya? Kulede iki kere sekiyor. Maçı bitirdik. Çarpması da boşa gitti. Zaten sağ tarafı neredeyse aldık. Şimdi savunmaya yatalım. Şöyle Tesla'yı dikiyorum. Ben muhtemelen hayaleti bırakırdım o pozisyonda. Robinleri çıkardığı için yakaladık zaten. Şimdi daha da rahat oynayabiliriz. Hemen bir köstebiye atalım. Yaş cadısı da var. Aslında bu Light'ın bir önceki videoda bize karşı oynadığı desteğe benziyor. Aynısı galiba. Hayaleti atalım. Tekrardan Tesla'yı diktim. Savunmaya zehir atmaya bile gerek yok. Şöyle tomru attım. Zehiri de atalım başı bitirelim. Maçı da saldı. İyi oyundu. Güzel başladık. Rahat da maç oldu. Rakibin DSS'i de yeni metaya girdi demek ki. Light'tan sonra Riley'i de kullanıyor. Tek sıkıntısı büyük büyüsü yok. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibi de bulduk. Çok düşükten gelmedi Kodigo. Şöyle ruhla başlayalım. Kralit'te bir DSS oynuyor. Hemen bir atak yapalım. Duvar vurabilir. Okları da çıkardı. Bayağı bir iksir harcadı ama hayaletin vurmasına izin vereceğim. Bir kere vurur herhalde kuleye. Skelet ejderleri zorlayacak şimdi bizi. Neyse onlara bir şey atmayacağım. Baskı yapalım. Elinde okları da yok. vurabiliriz. İkisi de vurursa iyi olur. Tamam. En azından geri dönüşünde güzel vurabildik. Sürekli bırakmayalım hayaleti de. Bombacıya attım. İki taraftan da gelebilir sonuçta. kralite de oynuyor. Öyle bir şansı verirsek bu sefer arkadan kraliyet atıp diğerinde köprüden basar. Bu pozisyonlarda hemen Tesla'yı basmayı da sevmiyorum. Gelene kadar zaten canı hemen azalıyor. O yüzden Tesla'yı biraz döndürdüm öyle bastım. Hemen duvar yıkıcılar. İksir harcasın. Biz de yeri iyi gider. Öfke de bastı. Kule vur. Hızlı hızlı vur. Eyvah eyvah. 800'e kadar indirdi. Baya kötü oldu bu. Ne yapabilirdik? Zehir yerine hayalet mi alsaydım? Öfkeyi atacağını aslında beklemiyor değildim de bayağı vurdu. Elinde okları yok şu an. Çok iyi bombacı. Onu da döndürdü. Neyse hala bitmedi işimiz. Hayaletin vurmasına bu sefer izin vereceğim. Zaten sağdan garanti gelecek. Uzatmalara gidersem maçı kaybettik demektir. Şimdi karşı atak yapalım. Elinde yine okları yok. Bu sefer çeviremez. Duvar köşeleri de attım. bir tanesi vurdu duvar gücünü. Şimdi iyi bir savunma yapalım. Çok kritik. İkinci kral devini de basabilir. Destesi çok dönüyor. Köse bir savunma da kullandım. İkinci testeye gerek var mı? Tomruk. Çok iyi. Atlamamız baya iyi oldu bu arada. Şimdi baskı yapabiliriz. Köse bir de basalım. Şu prensi tersten attı. Zehir atarsak iyi olur. Aldık mı? Goblin vuruyor. Tersten küçük prensi basmasa alırdı ulan kodumu. Yani savunurdu bu hata. Dönüşünde savunur muyduk bilmiyorum ama çok iyi oldu. Bir an için bayağı farkı açmıştı ama güzel yerlerde baskı yaptık. Dünyada 3. sıradayız. Ya güzel kastık yine. Şöyle eşleşmelerde bu şekilde. Tek bir maça olabiliriz. Dünyada birinci. Hadi rakibi bulmaya çalışalım. Biraz uzun sürüyor genelde ama erken bulduk güzel. Yonah geldi. Kupası çok düşük değil. zaten biz yüksekteyiz. İyi oyunda diyor ama bol şans oynayalım. Maçı salamam. Normalde de salmaz yani ama. Bir de hayalet. Güzel savunduk ki bu arada duvar yıkıcı goblinleri de öldürmüş. Normalde olan bir şey değil tutturmak zor. Güzel başladık. Köstebeğe de acilen bir nerf gelmesi lazım bu sezondan sonra. O kadar oynadık. Yani bari bu sezondan sonra gelsin. Duvar basmayacağım. Bakalım ne atıyor. Güzel. Fazla iksir harcadı. Duvar kışları boşa giderdi atsaydık. Tesla'yı de atalım şöyle. Onu da kırılsın. Arkadan hayaletle çıkabiliriz. Güzel. Zaten atacaktık. Daha iyi oldu. Köse biraz bekletelim. Tomruk atacağım. Korumalar da gelebilir. Şimdi bombacı ölecek Kösebi'nin çıkmasıyla. tam daha iyi oldu. Valkyrie atması lazım. Gobi vuruyor. Bir tanesi vurdu. Yine aynı pozisyondayız. Test atalım. Tesla'sı da kırılıyor. Bekliyorum. İlk önce bir ruh atalım. Sonra duvar yıkıcılar. Bir tanesi vurabilir böylelikle. Bombacısı çıktı. Şu an elinde Valkyrie de yok da döndürdü hemen. Köste bir atalım biz yine. Çarpması boşa gitti o zaten vuracaktı. Duvar kicilere bir şey lazım. Güzel yine bir tanesi vurdu. T'si atmamız lazım. O tomruğu attım. Eyvah eyvah. Evrimli çarpmaya attığı için bombacımız öldü de son anda öldürdü. Onu riske atamazdım. Yapacak bir şey yok. Boşa gitti diyebiliriz de yani orada riske girmek istemedim. Bayağı bir geri düşerdik. Güzel attık köstebeği. Bombacı çalış. Çok iyi Tomru. 2400'e kadar indirdik. Öne geçtik. Çok iyi. Bir yandan da baskı yapalım. Bu duvar yıkıcılara bir şey atmayacağım. Eşit hasar aldık iki taraftan. da Öndeyiz şu an. Bombacıyla vurabilirsek iyi olur. Sonra da attı korumaları. Tamam şu an dengeli gidiyoruz. Çok güzel yakaladık. 1100'e kadar indirdik. Kötü attı Tesla'yı. Zehir'e dönelim biz de. Şöyle elektro Şimdi tomluk tek atacak. Evrimli çarpma. Hayalet vur. Lan tamam, vursana oğlum. Bizi zora sokuyorsun. 900'e kadar indirdi. Zehire dönelim alalım başı. Hayaleti severim de. Sattı ya. Tekrardan hayalet. Tamam son bir zehir köstebek. Sol tarafı da bıraktım. 1000'e kadar indirdi orayı. Tamam şimdi alabiliriz. Zehri de attım. Vuramadık da bir savunmaya yatalım. Bir de tomruk. Hayır vur. Yani mal mal bakma oğlum. Allah belanı vermesin. 92'ye kadar indirdi. Zehri basıyorduk. Eksi 37 yedik boşu boşuna. Lan çok güvenirdik kartlara. Tek hatamız bu oldu maçta. Elimizdeki maç gitti. Baya düştük galiba. Kaçıncıyız? Beşinciyiz. Devam edelim bari. Dördüncü ekibi de bulduk. Pompeo geldi. Kupası da bayağı bir düşük. Biz de bol şans diyelim. Kanalımdaki ilk videoda Pompeyo karşıydı. Aklıma o geldi. Kederlendirdi bizi hayalet. Ama Clash Royale bu arkadaşlar. Hani böyle garanti kazanacağım maç böyle gidiyor. Mesela sezonun son saatlerinde olduğunu düşünüyorum. Üzülürdüm yani şu an. Tabi boşu boşuna eksi 37 yemek de kötü bir şey de. Yani artık alışkınım. Yani böyle çok maç gitti. Ama yine de biraz koydu yani o maç. Uzun zaman sonra bir maça üzüldüm. <laughs> Yapacak bir şey yok. Baskı yapalım. Bu maçı kazanabiliriz. Biraz agresif oynayacağım. Umarım geri dönüş yapabiliriz burada. Bombacı vur. İki de çıkar senden. Çok iyi. 2700'e kadar indirdik. Şöyle bir çekelim. Bir de duvar yıkıcılar. Onlar hiç vurmasın. Güzel başladık. O da vuruyor. Balon gelir mi acaba? Yetiştirebilir gibi duruyor da. İlk önce hayalet atacağım küçük prensi. Bir de tomruk. Çekelim şöyle. Tamam. Onu zaten savunduk. Bir şey atması lazım onun. Tekrardan bir köstebek atalım. Ona şövalye atarsın umarım hemen. Duvar kişilere basıyorum. Yok. İyi bekledi işte. Ama yine de beklemesi çok bir şey ifade etmedi. Bin e kadar indirdik. Orada şövalyeyi bassa bu sefer de şey vuracak bizim. Evrimli duvar yıkıcılar. İyi yakaladık yani. Savunmada kalsak bu maçı yeneriz. Zaten iyi indirdik. O zehirli ok atıyorum ama ben yeneriz buradan falan derken. Bu tarz maçlarda gidebiliyor yani. Hemen bir köstebek. Oo, oh, zehir de oturuyor. Tamam, tek kaldı işimiz savunmak. Rahat aldık kulesini. İyi bir savunma yapalım. Hayaleti küçük prensi attım. Köstebeği kullanalım defansa. Tek at. Bir tane vuracak mecbur. Tekrardan geliyor ota. Tesli dikelim biz. İyi oyundu. Şimdi bundan kaç kuva alacağız ki biz? Eksi 37 yedik. 18-19 bir şey alırız. Neyse ki yendik. Yani üst üste kaybedeceğimiz maçlar da olabilir. Ama yapacak bir şey yok. Clash Royale'in içinde var. Keşke hiç üzülmeme huyum olsa da artık oyunlara. Paralı turnuvalarda bile. O bizi daha iyi etkiler. Olumlu yönde. 21 kupa aldık. 4. kaçıncı? 5. sıradayız. 30 kupa alsak. Şu da yeni çıkmış. Önümüze geçtik. Maç yenip 5. olduk. Böyle bir şey yok. O gelebilir. Anti bile. Neyse. Kötüyü aldık. Geldi karşımıza. Ne kadar mistik bir video oldu. Diğerlerinden daha farklı harbiden. Sanki yayındayım şimdi gibi oldu. Bu şans diyelim. Kazanacağız bunu. Yapacak bir şey yok. Her şeye rağmen. DSS'ini gördük. Bombacı atıcı vardı. Şimdi köstebek çıkınca hasar veriyor zaten. Tomruk tek atacak. Hayalet erkenden vur tankla goblinleri. Hadi be. Oklar <laughs> yine de attı. Aklımdan geçeni o da yaptı. Yonah maçında biz şey yaptık ya. O da Jonah. Alman bu arada. Jonah da olabilir de. Artık önemli değil. Atıcı orada hayalete vuracağını zannetti eleman. O yüzden okları çıkardı. Yani o da riske girmek istemedi. Şimdi baskı yapabiliriz o yüzden. Ne elinde bombacısı var. Döndürmüş olabilir mi şimdi? Evrimli bombacı fena oturacak. Atalım. Bir de elektro oru. adısı da ölüyor. 2000'e kadar indirdik efsane. Son vuruşu da yapsaydı iyiydi de kuleye. Neyse çok iyi başladık. Şimdi bir büyük bir şansımız var. Her şeye rağmen aynı yönden gideceğim. Atıcısı falan kartları toplayabilir ama bu kadar indirmişken. Tersten gitmeyelim. Zehri atmayayım diye tersten attı küçük prensi de. Ben zaten atmazdım ona. Biraz savunmada kalalım. Atıcı geliyorken de atmayalım o kadar. Bu bombacıyı da çıkardı. Şimdi yaklaştığında aslında köstebek mi atsak kulesine? Ne atıcı var. Ne bombacısı. Tekstilimiz doldu atalım. Yine iyi yakaladık gibi. Oklar gelecek. Tamam şimdi mezarlık falan atamaz kolay kolay. Köprüde savunalım. İyi okuyoruz şu an oyunu da. Hemen bir tesla, küçük bir lens Bombacıyı da yaşattık hemen bir köstebek. Daha fazla bir şey atmaya gerek yok oraya. Savunur zaten rahatça. Şimdi kuleye vururuz gibi. Bak yine yedi bu numarayı. <laughs> İkinci vuruş. O da geldi. Atak mezarlık attırmadık bu arada. Baskı yapalım. Bir tane daha vur. Kuleye vuracak o. <laughs> 700'e kadar indirdik. Yine zehri çıkarmayacağım. Garanti oynayalım. Tek bir atakta kuleyi vermeye gerek yok. Tomru'yu da garanti atalım. Yine iyi bir zamanda atıyoruz köseri. Elimde atıcıyla bombacı yok. Zehir iyi gider. Mezarlık da basamıyor şu an. <laughs> Aradan maç oynatmadık. Son bir köste bir alırız. Goblin vuruyor. Zehir. İyi oyundu. Mezarlık attırmadan doğru zamanlarda atakla kazandık. Yoksa zor yaşayışına bakmayın. Zaten güçlü olduğu için buralara çıkmış. 30 kupa. Son maçta aldığım sağlam kupadan dolayı da tekrardan dünyada birinci sıraya ulaştım. Video böyle daha da kaliteli oldu ama o maçı iyi ki kaybettim diyemiyorum yine de. Her açıdan da bilgilendirici bir video oldu. O yüzden bu video özel güzel bir like gelirse sevinirim. 100 bin abone olmamıza da az kaldı. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Her şeye rağmen en eğlendiğim videolardan bir tanesi oldu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Destekleriniz sayesinde her gün video atıyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.